Selam arkadaşlar. Bir süre önce çekmeye başladığım Okudum İzledim serisinin yeni videosunu size Isaac Asimov'un Ben Robot'undan ve sinema uyarlaması olan I Robot'tan bahsedeceğim. Bu arada ben sinema uyarlaması film ve dizilere biraz takıntılıyımdır. Daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Kitabını okumadan film ya da diziyi genelde izleyemem. Bununla birlikte ben bu filmi daha önceden sinemada seyretmiştim. O dönemlerde bilim kurgu edebiyatıyla aramız çok iyi değildi. Ama yakın zamanda kitabı okuma fırsatı da bulunca arkasından hemen filmi tekrar izlemeye karar verdim ve şimdi buradayız. Bu arada daha önce iki farklı kitap için benzer videolar çekmiştim. Diğer videolarını izlemek isterseniz şuradan videolara ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Ben Robot bilim kurgu edebiyatı için çok önemli kitaplardan bir tanesi. Çünkü bilim kurgu edebiyatında robotlar üzerine yazılmış olan ilk eser Ben Robot diyebiliriz. Üstelik yazar bunu öyle kurallı ve öyle muntazam bir şekilde yapmış ki robot edebiyatının teknik olarak kurallarını da yazmış diyebiliriz. Aslında kitabın ilk sayfasında yazan üç robot kanunu, üç robot yasası diye de bildiğimiz bu kanunda robot edebiyatının kanunları olarak geçiyor bile diyebiliriz. Çünkü bu kitaptaki öyküler yazıldıktan sonra kendisinin yolundan giden ve robot edebiyatı üzerinde yazmaya başlayan yazarların çoğu Asimov'un bu üç robot yasasını temel olarak yazmışlardır ve bir noktadan sonra robotlar için genel geçer kurallar haline gelmiştir. Peki bu üç robot yasası nedir? üç robot yasasının birinci kanunu hiçbir robotun bir insana zarar veremeyeceğini ya da bir insana zarar verilmesine göz yumamayacağını söylüyor. İkinci kanun birinci kanunla çelişmediği sürece insanlardan gelen tüm emirlere uymak zorunda olduğunu söylüyor. Yani insanlardan gelen emirler bir insana zarar vermek ya da zarar verilmesine göz yummak durumuna yol açmadığı sürece insanlardan gelen tüm emirlere uymak zorundalar. Üçüncü yasa ise birinci ve ikinci kanunla çelişmediği sürece kendi varlığını robotlar korumak zorundadır. Yani varlıkları bir insanın zarar görmesine ya da bir insana zarar verilmesine göz yummaya ya da bir emri yerine getirmelerine engel olmasına sebep olmadığı sürece kendilerini korumak zorundadırlar diyor. Bu üç robot yasası dediğim gibi çok önemliydi. Çünkü Asimov bu üç robot yasası üzerine kurmuştu tüm öykülerini ve daha sonrasında hem kendisinden hem de başka yazarlardan gelen robot edebiyatına dair eserlerde bu üç robot yasasına sadık bir şekilde yazılmıştı. Ben Robot'a gelirsek, Ben Robot bir roman diyebileceğimiz bir kitap olmakla birlikte aslında Asimov'un yazmış olduğu öykülerden oluşan bir kitap. Peki bir öykü kitabı aynı zamanda nasıl roman oluyor derseniz de Asimov farklı zaman dönemlerini anlatan ama çoğunda aynı karakterlerin ya da birbirini tanıyan karakterlerin yer aldığı tam dokuz tane öyküyü bir şekilde birleştirmiş.
Peki nasıl birleştirmiş? Öykülerin hemen hemen hepsinde ana karakterlerden biri olan ya da adı geçen robot psikoloğu, yani yapay zekaya sahip robotların davranışlarını inceleyen bir bilim kadını olan Doktor Susan Kelvin'le yapılan bir röportajda kendisine sorulan sorulara birer yanıt olarak aktardığı hikayeler anekdotlardan, anılardan oluşacak şekilde kurgulandığı için bu da bu öykülerin oluşturduğu bu kitabı bir romana çeviriyor. Yani bu kitap bir röportajdan ibaret ve bu röportajda Susan Kelvin'e sorulan soruları kendisi bize bazı olaylardan bahsederek anlatıyor ve bu olaylardan bahsetmeye başladığı andan itibaren biz de her sorunun yanıtı olarak yazarın yazdığı bir öyküyü okuyoruz. Ve bu öykülerden de ilk yapay zekalı robottan robotik bilimin geldiği son noktaya kadar olanları ve yeni dünya düzeninin geldiği noktaya dair oldukça fazla bilgi alıyoruz. Okuması çok keyifli bir kitaptı ve aynı zamanda çok da zihin açıcıydı ve aslında bir miktarda ürkütücüydü. Çünkü günümüz robotik bilimine dair bugün karşılaştığımız, bugün yaşadığımız birçok olayla ilgili mevzular aslında yazarın yıllar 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 önce yazdığı bu kitapta mevcut. Yani bu kitap yazıldığı dönem için oldukça ileri görüşlü bir kitapmış ve bunu fark ettiğinizde şunu da fark ediyorsunuz. Bu kitabın aynı zamanda daha daha geleceğe dair de öyküleri var içerisinde ve bu öykülerin birçoğu da oldukça ürkütücü ve aslında insanlık için çok da iyi sonuçlanmamış olan öyküler var içerisinde. Bu da bir an için size nereye gidiyoruz diye düşünmeye ve gelecek hakkında biraz da endişelenmeye sevk edebiliyor. Açıkçası tam da bu yüzden ben Ben Robot'un kesinlikle okunması gereken kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi bir röportaj formatındaki dokuz öyküden oluşan bir roman olduğu için de her ne kadar öyküler birbirinin devamı şeklinde ilerlese de ve kronolojik bir şekilde ilerlese de birbiri arasında genel olarak bir bağlayıcılığı olmadığı için belirli bir noktadan sonra ara verip daha sonra devam edebileceğiniz bir kitap. Herhangi bir öyküyü bitirdiğinizde yarıda kalmayan, kafanızda soru işareti kalmayan bir kitap. Ama yarıda bırakabileceğiniz bir kitap da değil açıkçası. Çünkü her öyküyle birlikte peki bir sonrasında ne oluyor? Bir sonraki adımda olaylar ne kadar ileri gidiyor? Bunun gelebileceği bir sonraki boyut ne olabilir ki diye kendinize sormadan edemiyorsunuz ve bu da size bir sonraki öyküyü, bir sonraki öyküyü, bir sonraki öyküye geçiriyor. Ve filme gelecek olursak, Dark City gibi muhteşem bir distopyayı yönetmiş olan yönetmen Alex Proyas'ın iki bin on dört yılında yönettiği bir film I Robot ve başrolünde Will Smith oynuyor. Videonun başında dediğim gibi ben yayınlandığı zaman yani iki bin dört yılında sinemada seyretmiştim bu filmi. Aradan geçen on altı yılla birlikte daha sonrasında tekrar ve izleme yapmadığım için filme dair anılarım bölük pörçüktü. Kitabı da okuduğum zaman filme dair bazı şeyler hatırlıyor olsam da nedense, nedense diyorum çünkü sorunun cevabını aslında bulamamıştım o anda. Kitapla arasında tam bir bağlantı kuramamış ve oturtamamıştım. Daha doğrusu bir şeyleri anımsayamamıştım. Yani Kitapta okuduğum şeylerin çoğunu filmde anımsayamamıştım. Bu yüzden de kitabı bitir bitirmez filmi tekrar izledim ve neden anımsayamadığımı çok iyi anladım. Çünkü I Robot elimde tutmuş olduğum bu kitapta yazan hikayeleri anlatan bir film değil. I Robot, Isaac Asimov'un Ben Robot'unun evreninden, dünyasından, belli karakterlerinden nasiplenen, bunları kullanan ama hikayelerini genel olarak kullanmayan, kendine özgün bir hikayesi, kendine özgün bir senaryosu olan bir film. Dediğim gibi belli karakterler alınmış, Asimov'un kurduğu dünya, Asimov'un yarattığı evren temel alınmış ve filmde izlediğimiz hikaye o dünyada, o evrende geçiyor. Ama izlediğimiz olay bu kitapta okuduğumuz olaylardan herhangi biri değil. Bununla birlikte bu kitaptaki dokuz öyküde okuduğumuz olayların içerisinde geçen bazı spesifik anları sanki kitaba saygı duruşu olsun diye kullanmışlar ama kurgu değiştiren sahneler değil. Dediğim gibi aa böyle bir sahne kitapta da vardı ya da buna benzer bir olay kitapta da geçmişti diyelim diye eklenmiş gibi. Filmin konusundan da bahsedecek olursam Will Smith cinayet büro amirliğinde çalışan bir polis dedektifi ve filmimizin ana karakteri. Aynı zamanda bu kitabın herhangi bir yerinde de olmayan bir karakter. Dediğim gibi evren aynı evren, dünya aynı dünya ve Will Smith'in cinayet büro amirliğinde polis olarak çalıştığı bu dünyada kendisinin geçirdiği bir kaza sonrasında kendisini tedavi eden ve üzerinde bazı operasyonlar gerçekleştiren sevdiği bir dostu olan bir bilim adamının intiharıyla birlikte bu intiharın aslında intihar olmadığından şüphelenmesiyle beraber bu olayın arkasında neler olduğunu çözmeye çalışmasının hikayesini anlatıyor bize bu film. Ve tabii ki filmin isminin I Robot olmasının getirdiği bir şeyle Asimov'un evreninin geçtiği dünyada geçtiği için işçi takımının robot olduğu, her yerin robotlarla kaplı olduğu, bütün işleri robotların yaptığı, sokaklarda insanlardan çok robotların dolandığı bir dünyada geçiyor. Robotlara karşı zerre güveni olmayan ve onların muhtemel sonları olacağına inanan ana karakterimiz yani Will Smith'in karakteri de bu cinayeti çözmeye çalışırken hem robotlarla ilgili hem de robotların hayatımızda yaratabileceği korkunç şeylerle ilgili birçok şey öğreniyor. Yani aslında bu bir polisiye film. Gelecekte geçen, dünyası, evreni bizimkinden farklı olsa da olay bazında baktığımızda bizim dünyamızda yaşanabilecek olaylarla benzerlik taşıyan bir hikayesi var. Yani bu kitapta bir robot psikoloğun olmasının sebebi aslında robotik dünyada da bir felsefenin, bir sosyolojinin dönüyor olmasıydı ve bize bu kitap sadece robotların dünyaya getireceği kaosu ya da hayatımıza getireceği değişiklikleri anlatmıyordu. Aynı zamanda değişen dünya düzenini, değişen sosyolojik ve kültürel yapıyı, toplum düzenini de anlatıyordu. Ama film Bu tarz şeylere yönelmek yerine aksiyon oldukça yüksek bir bilim kurgu filmi olarak kalmak istemiş. Haliyle alt metni olan altı dolu kendine ait bir ideolojisi olan bir film değil. Dediğim gibi kitaptaki ana karakterlerin bazılarını kullanıyor ki Susan Calvin de her ne kadar kitaptakinden çok daha farklı biri olsa da filmde mevcut. Yine kitapta bahsi geçen evrende robotların hakimiyetini elinde tutan Amerikan Robotları şirketi ve onun idari kadrosu, hatta çalışan personelinden bazıları da yine filmde mevcut. Ve dediğim gibi yine kitaptaki bazı öykülerden bazı sahneleri de almış. Mesela kitapta Kayıplara Karışan Robot isimli bir öykü vardı ki benim sevdiğim öykülerden bir tanesiydi. Burada normalde her şeye itaat eden robotlar dışında kendi iradesiyle hareket eden bir robotun varlığından bahsediliyordu ve bu robotun kendini gizlemek için bin robotluk bir depoda saklanmasının hikayesi anlatılıyordu. Böylece depoda bin bir robot oluyordu ve hangisinin o kaçak robot olduğu ortaya çıkmadığı için de tek tek günlerce süren bir sorgulamayla robotlar arasındaki farklılığı bularak robotlar arasındaki kaçak robotu tespit etmeye çalışıyorlardı. Benim çok sevdiğim ve kitapta en keyif aldığım öykülerden bir tanesiydi. Filmde buna benzer bir sahne var. Will Smith'ten kaçan robotumuz bin robotluk bir depoya saklanıyor. Bununla birlikte film sadece bu sahneyle ilgilenmiş. Bunun sonrasında olan hiçbir şeyle, o testlerle, ortaya çıkan sonuçla ya da neden saklandığıyla, orada neler olduğuyla hiçbir şeyle ilgilenmemiş. Bunu tamamen bir saygı duruşu olarak da yapmış olabilirler. Bir dinamik kazandırmak için de yapmış olabilirler. Bunun gibi bazı sahneler daha vardı. Dediğim gibi ben bunu hatırlıyorum dediğimiz sahneler ama sadece çok minik bir kısmı alınıp sahnenin ideolojisi alınmadan kullanılmış. Ama dediğim gibi filmi izlerken aa bu kitapta vardı hissini yaşamak güzel. Peki film kitaptan bağımsız hikayesiyle kötü mü? Hayır değil. Kesinlikle güzel bir hikayesi var. Bağımsız olarak değerlendirdiğimizde oldukça eğlenceli bir film. Bir bilim kurgu filmi, aynı zamanda aksiyonu oldukça yüksek bir film. iki bin dört yılında yapıldığı düşünülürse C G I'ı oldukça güzel bir film. Özellikle çatışma sahnelerin oldukça yüksek dinamiğe sahip, oldukça senkronize ve bugün izlediğimiz çoğu üç boyutlu filmden çok daha etkin bir görseli var. Yani iki bin dört yılında çekildiği düşünülürse tüneldeki takip sahnesi, Vicky'nin merkezindeki o çatışma sahnesi ya da sokaklardaki isyan sahneleri gibi bazı sahneler bugün izlediğimiz birçok aksiyon filminden daha başarılı. Bunu söylemek zorundayım. Yani teknik anlamda oldukça başarılı bir film. Bununla birlikte senaryosu tabii ki şu kitapla karşılaştırılamaz ama senaryosunu da başlı başına değerlendirirsek temiz bir iş, bir aksiyon filmi için, ideolojisi olmayan bir bilim kurgu aksiyon filmi için oldukça başarılı bir senaryosu var. Kitaptan bağımsız olarak hazırlanan senaryodaki ana karakter Sooner için Will Smith oldukça başarılı bir oyunculuk sergilemiş ki kendisinin karakterini de oldukça beğendim. Ama filme dair en çok sevdiğim şey kitapta olmayan ama filmde olan ve bence en az Will Smith kadar önemli bir karakter olan Sunny isimli robot karakterdi. Mesela ben o karakterin hikayesini bu kitapta bir öykü olarak okumak isterdim ve muhtemel okumuş olsaydım da en çok sevdiğim öykü o olabilirdi. Filmi sinemada izlediğimde oldukça Keyif almıştım. Kitabı okuduktan sonra filmi tekrar izlediğimde yine sevdim. O zamanlar karşılaştırma yapma şansım yoktu tabii. Şu an karşılaştırma yapıyor olmama ve neye dayandığını biliyor olmama rağmen yine keyif aldım. Ama dediğim gibi I Robot'a bir Ben Robot uyarlaması diyemeyiz. Olsa olsa Ben Robot'un dünyasından ve bazı noktalarından esinlenmiş diyebiliriz. Yani aslında tam olarak bu kitaptan esinlenerek bu kitabın yasalarını ve evrenini kullanarak başka yazarların yazmış olduğu başka eserler gibi düşünün. Ya da Asimov'un bu kitapta yer alan dokuz öyküsünün dışında bir köşede yazdığı ama hiç yayınlanmamış olan onuncu öyküsü gibi. Hatta böyle düşünmek sanki biraz keyifli oldu. Sanırım hem Ben Robot hakkında hem de I Robot hakkında söyleyeceklerim bu kadar. O zaman sıra sizde. Aranızda kitabı okuyanlar da vardır. Mutlaka filmi izleyenler de vardır. Her ikisinin de yorumlarını bekliyorum. İkisini birden yapan varsa karşılaştırmalı yorumları da bekliyorum. Aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.